Gerçek hayat durumlarına ait tablo çizelim. Önce soruyu dikkatle okuyalım. 20 ile başlayıp 12'şer giden örüntüyü tabloya giriyoruz. Denklemi kurmak için sabit terime ve artış miktarına dikkat ediyorum. Daha sonra bunları denklemde yerine yerleştiriyorum. Açılış ücreti sabit terimi, ortak fark ise eğimi belirtmekte. Daha sonra 5 kilometre gittiğinde taksimetrede yazacak ücreti buluyorum. Böylece artık iki tane noktam var. Biri açılışta ödediğim ücret, diğeri ise 5 kilometre gittiğimde ödediğim ücret. Bu noktaları koordinat düzleminde işaretliyorum. Noktaları kesen doğruyu çizdiğimde hedefime varmış oluyorum. Daha fazlası için abone olmayı unutmayın.